Of. Ya. Of. Allah Allah. Ya. Üf, ya düzgün yatılmıyor ya. Ya abi. Ya şu telefondan bir çıkar.
Efendim? Bu kadar çok uyumak istiyorsan oralara gitmiyorsun. Bak ben burada ders yapıyorum. Tek ders yapabileceğim yer burası Metin.
Ya sen gitsene başka odaya ya. Hem ben uyuyacağım burada. Yarın okula gideceğim. Sen de okula gideceksin. Ödev bırak uyu ya. Vallahi hem ödev bugüne mi yetiştirmişsin? Öbür günler hafta sonu vardı. Niye o gün yapmadın ya?
Ya Metin bir git işine ya. Senin gibi boş işler uzmanlarıyla uğraşamam şu an ben.
Ya yeter yeter, şu işi kapat. Vallahi uyuyamıyorum. Bıktım ya. Vallahi alıp başka odaya gideceğim ya. Al al. Tamam bıktım ya. Oh be, huzur varmış be. Oh be, vallahi huzur varmış. Ya şu yastığı at, şu yastığı at. Aha yastığımı at. Oh be. Ya şöyle, şu şöyle bir koyayım. Şöyle vallahi güzel dur. Şunu şöyle koyayım, tamam. Şimdi eksik olan su şeyi, tamam, hemen onları getireyim. Aa, küçük yastığım da vardı, hemen onu da getireyim. Of uykum var ya, ödevler, kitaplar, her şey var ya. Çanta falan da filan. Abinin dırdırı, annemin söylentisi. Mbappe. Başka eksi. Aa, su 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 amca. Su. O suyumu da aldım. Üzümüm de var bir tane. Başka bir şey var mı? Ee, yok ya, ben uyuyayım direkt. Bu suyumdan bir yudum alayım. Şutlarımı çekeyim. Mbappe. Direkt. O da direkt.
Ve vallahi burada huzur var, ne bir şey var. Ne abim yanımda, ne annem çok. Oh be.
Emre?
Hı.
Metin Ali nerede oğlum?
Vallahi bilmiyorum, en son tartıştık. İçeri geçti herhalde.
İçeri yatağını yorganı alıp nereye gitmiş bu? Aa, senin yatağında da değil ha.
Zaten izin vermem benim yatağımda olmasına.
İçeri nereye gitti yorganını alıp ya? Bir bakayım şöyle.
Bilmem. En son ışık konusunda tartışmıştık.
Atmış şuraya. Ha sen ödevini yapıyorsun değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam ben bir bakayım ona. Bakayım bir şuna. Metin her yerde açık. Nerelere gitmiş bu? Aa, aa. Metin Ali. Metin. Metin Ali. Şş. Oğlum yatacak bir yer bulamadın mı, salona geldin sen? Metin Ali. De horluyor. O, kafam bu tarafta mı? Yastığı nereye koymuş, kafası nerede? Metin Ali. Hadi bir tanem yatağına.
Hayır Allah Allah, ben burada uyuyacağım.
Oğlum bitti, ödevi bitti.
Bitmez onun.
Biter biter ödevi. Hadi gel, hadi gel.
Sal karışma.
Ya saçmalama, burada yatamazsın ya. Yunus Emre.
Saçmalama. Allah.
Emre. Emre çok ödevin var mı oğlum?
Evet.
Ödevi daha varmış ya. Uf. Tam sen bu gece burada mı yatacaksın?
Anne. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Tek başına burada korkar mı? Korkmaz mısın?
Hayır.
E tamam o zaman ışığı kapatayım mı?
Kapatma.
Kapatayım kapatayım.
Kapatma.
Kapatacağım. Ben şu ışığı kapatıyorum. Nasılsın? Metin? Nasıl da kalkıyorsun öyle?
Anne.
Ne annesi? Gidecek misin yatağına? Hadi gel yatağına geç oğlum ya hadi.
Hayır.
Ya ne yapıyor?
Işığı aç.
Açıyorum bakayım ne yapıyorsun. Çok merak ettim şu anda. Belin koptu. Belin koptu.
Kapmadı.
Kalk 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 çabuk çabuk çabuk.
Hayır ya.
Hadi oğlum ya yatağına geç. Biliyorum oğlum tek başına burada yatamazsın. Hadi. Bak ışığı açınca geri yatağına geçiyorsun.
Yatarım.
Kapatınca kalkıyorsun. Tamam ben ışığı kapatıyorum. Bir kapatayım şöyle şu ışığı tekrar. Heh. Gelecek misin? Nasıl da kaçıyor. Geldi, tam kapıyı da kapatıyorum o zaman.
Hayır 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 hayır.
Beni ilgilendirmez. Hemen yatağına. Hemen hızlı bir şekilde, hızlı hızlı hızlı. Kalk hadi kalk. Ya sen nerede? Ay ya şeyin altına girmiş şu karanlıkta. Metin Ali.
Ya anne.
Hadi annem hadi kurban.
Ya bak beni uğraştırma vallahi yatacağım ya. Işığı kapatma.
Anneciğim biliyorum uykun var, yatağına geç. Anneciğim tamam anlıyorum seni. Bitecek zaten birazdan. Şimdi kapatıracağım ben ona. Hadi kalk kalk kalk, kapatıracağım ışığı ona. Hadi. Yunus Emre ışığı kapat, Metin Ali gelsin yatsın hadi. Hadi anneciğim ama.
Hayır ya.
Uykun mu var? Biliyorum çok uykun var.
Ha, beni kapatıyor.
Biraz ileri.
Beni kapatıyor buraya. Hayır hayır dur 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 dur. Şşş. Oğlum ay elim sıkışıyor. Elin Ba- bak beni buraya kilitledi. Tamam ben burada yatarım, hiç sorun değil. Metin Ali.
Kapıyı
Tamam hadi ben uyuyorum.
Tamam uyu.